Nasılsın Mustafa?
Ben Osman abi.
Ha Mustafa diyorum, pardon, öteki ismi kimse. Osman. Canım Mustafa demek isterse Mustafa derim.
Yok abi, yanlış olmasın diye. Sen ne demek istiyorsan onu de de yani.
Seni hay kurban olurum, bunlar çirkefle karşılaştıkları zaman ne kadar efendi oluyorlar.
Yanlışlıkla beni arama olma yani. Abi
İçlerinden diyorlar ki herhalde bu adam çirkefin önde gideni, bununla hiç dalaşmaya gerek yok. Alt tarafı 2-3 dakika konuşacağız, defi bela, ondan sonra belayı def edeceğiz. <laughs> O yüzden ne derse kabul edelim diyorlar. Allah razı olsun. Osman, nereden aradın sen beni? Hangi şehir?
Zonguldak'tan arıyorum abi.
Var mı orada kar?
Kar var abi. Kar yok artık abi. Don var yani sadece. Her yer buz tuttu.
Yani eridi mi karlar?
Kar abi yani yollara çıktı abi. Hani her yer don.
Don da kötü bir şey değil mi?
Tabii abi. Hem de nasıl. Çok kayıyoruz buralarda.
Hoşunuza gidiyor mu kaymak?
Tabii ki.
Niye? Allah korusun böyle <laughs> düşüp de mak var bir de, Allah muhafaza.
Ya gelen Allah'tan gelsin abi. Gerisi teferruat ya.
Ona bakarsanız her şey Allah'tan geliyor ama.
Yani abi.
Öyle yani ama yani mesela atıyorum yolda gidiyorsunuz, bir baktınız çalı dibinden iri yarı bir adam sizi çalı dibine doğru çekti.
<laughs> Ya abi neden iri yarı bir adam yani?
<laughs> Allah korusun.
Niye böyle düşünüyoruz?
Yazık, sen ufak ufak tefek bir adama gitme diye.
Olumlu düşünelim ama.
<laughs>
<laughs> Madem oldu tam mı oldu? Dağıtsınlar mı yani abi?
Yani senin harcın böyle ufak tefek küçük karamürsel sepeti gibi bir adam. Mesela bizim cüce gibi bir adam gelse sen onu bir tane patlatırsın. Zaten o seni çalı dibine çekemez. İri yarı gelsin ki seni çalı dibine çekebilsin. <laughs> Ne iş yapıyorsun sen?
Ben ne iş yapıyorum abi?
<laughs>
Ben büro personeliyim özel bir şirkette abi.
Ha.
Burası Zonguldak maden şirketi burası abi.
Ha.
Kömür sevkiyatı.
Çalıştığın şirket de mi maden şirketi? Ha.
Evet abi, maden şirketi. Kömür sevkiyatı yapıyoruz. Ben de bunlara irsaliye fatura kesiyorum.
Ha. Ondan sonra kaç saat yani çalışma saatlerin belli.
Evet. Tabii şu anda işteyim. 4-12 vardiyası.
İşte misin?
Evet.
Aa, normal böyle şey büro gibi atıyorum sabah 9 akşam 6 falan, öyle değil mi sizin çalışma standartları?
Yani 3 vardiya abi yani şu anda. Sevkiyat olduğu için. O yüzden diyorum.
Korkuyor musun gece var diye de hiç böyle ne bileyim işte yalnız başına değilsindir ama herhalde birçok insan vardır.
Tabii abi bir 15-20 kadar personelimiz var.
Hiç korktuğun biri var mı? Sana böyle kötü bakan falan.
Yok. Yok abi. Kardeş kardeş geçiniyoruz.
Yani ne bileyim hani şey için sordum. Peki iş çıkışı çalı malı var mı etrafta?
Evim çok yakın abi. Hiç o zaman yani sıkıntı yok.
Eve gidinceye kadar bir çalılık arazi falan öyle bir şey yok mu?
Yok abi.
O zaman sen çok şanslısın hakikaten.
<laughs> Şanslıyım abi, şanslıyım. Biraz yani iş konusunda şanslıyım.
Güzel bir yerde iş bulmuşsun. Efendim?
İş konusunda biraz şanslıyım abi. Evime çok yakın.
İşte ne kadar iyi. O çok önemli.
Evet abi. Servislerde parçalanmaz.
Çalılıklardan geçmiyorsun. Yani izbe yerlerden falan geçmiyorsunuz.
Ya Zonguldak'ın her tarafı İzmir abi ya. Dağ tepe buralar. Düz yol yok burada.
O izbe yerlerde işte çok gezinme demek istedim ben de. Sen çünkü sesinden sanki yumurta suratlı gibisin. Yani yumurta gibi olan derler mi, temiz suratlı falan, <laughs> öyle misin?
<laughs> Öyle değilim abi.
Çirkin böyle şey misin? Karın deşenecek gibi falan böyle bir kara suratlı bir şey misin?
Evet abi, kara suratlıyım. Esmer bir çocuğum.
Çok merak ettik yüzünüzü. Bize daha sonra mümkün olduğunuz bir zaman Facebook'ta ya da Twitter'dan mutlaka gönderin resminizi. Deyin ki abi sizinle konuşmuştuk.
Tamam abi. Mutlaka mutlaka göndereceğim abi.
Ne zaman müsait olursunuz ama hani...
Kapatır kapatmaz.
Ha o zaman tamam hatırlarım. Çünkü bazısı mesela bir hafta sonra gönderiyor. Abi işte benim diyor. Sen kimsin oğlum?
Abi ama şunu soracağım. Şu Facebook'tan hemen Muzo ile yastık sohbeti, onu beğendim diye. Zaten 10 senenin üstüne dün aklıma geldin abi.
Utanmadan da söylüyor. Pişkinliğe bak.
Utanmadan da söylüyorum abi. Birden duruyordum böyle. Abi hani aa dedim yani Muzaffer abimiz vardı. Aynen böyle geldi yani aklıma yani abi.
Peki nasıl internette mi aradın sonra ne yapıyor bu adam nerede diye falan.
Evet abi. Bir Muzo Radyo bir var.
Ha, ondan sonra Radyo Viva'da olduğumu.
En son abi dinlediğimde bir önceki yani bir önce artık orada mıydın hani tatlı sesleydin galiba.
Evet. Evet. Hı. Hı hı. Ondan sonra Radyo Viva, oradan şimdi aklıma geldi.
Orada.
Radyo Viva'da olduğumu baktım. Şimdi internetten dinliyorsun tabii şimdi değil mi?
Evet abi.
Ne yaptın peki? Evlendin falan bir şey var mı?
Yok abi, hala bekarım. Seni ben orta son lise 1'deyken bir konuşmuştum senden abi 10 sene önce.
Yeni yeni böyle şey, lise 1'deki yok tabii şeysin yani ergen yılların senin.
Tabii. Tabii ergenken abi.
Nasıl ergendin?
Nasıl ergendim? O zaman da zaten ilk sevgilimi sormuştun abi.
İçine kapanık mıydın yani?
Yok, içime kapanık değildim.
Bunlarda ne hafıza var ya. Bak ta orta sonda ilk konuştuğumuz zamanlarda ne sorduğumu hatırlıyorlar.
Evet abi.
Gerçekten bu iyi bir şey tabii ama. Gerçi benim hatırlamamam normal. Çünkü ben binlerce, yüz binlerce insana soru soruyorum.
Yani.
Sen bir tek benimle konuşuyorsun. O senin aklında kalması daha doğal tabii yani. Ne oldu o kıza? Ayrıldınız tabii.
Tabii yalan oldu.
Ondan sonra bir daha gelmedi fazla.
Bir daha.
Kesattı herhalde hayatın.
Yok abi, yani çok bir bolluk içerisinde değildik ama kesat da değildi yani.
Yani hani kara suratlıyım dedin ya, kız korkuyor mu ki kadınlar, kızlar kara surattan?
Niye abi ya? Niye esmerlerin bir çekiciliği yok mu abi?
Vallahi sana karşı ben bir şey hissetmedim desem yalan olur. <laughs>
<laughs> Allah abi hissetme ama ona hiç alınmadım ya.
Oğlum ben ne yapayım esmerlerin çekiciliğinden? Sen yaşıyorsun onu. Kızlar yani ne bileyim çekici geliyor musun gelmiyor musun? Sen bilirsin. Sen misin esmer?
Ya ben esmerlikten değil, ben birazcık hani sohbetimden kazanıyorum abi yani. Yüz güzelliğimiz o kadar yani Brad Pitt güzelliğimiz yok ama ağzım laf yapıyor, o var yani.
Ağzın laf yapıyor. Bir de o var herhalde. En önemli şey de zaten kızları etkilerken laf.
Ben netlikten kazanıyorum abi en çok.
Neden kızanıyorsun?
Net abi, netim, çok netim yani.
Mesela diyelim ki ben bir kızım, beni beğendin. Çok beğendin beni sen. Netliğini anlamaya çalışacağım da ondan.
Evet abi.
Mesela senin iş yerine girdim. Seninle aynı vardiyadayım. Benim de görevim ne olsun?
Evet abi.
Dur bakalım şimdi ben bir iş bulayım orada. Sen bana bir iş bul, sizin şirkette neler var? Ne tür işler var?
Sen de muhasebede ol abi. Ben muhasebedeyken yani muhasebedeki arkadaşlarla çok diyaloğa giriyorum.
Yok o zaman çok diyaloğa gelsen olmaz. Biraz zor bir şey olsun, dur. Buldum.
Ne abi?
Gece temizlik sorumlusuyum ben. Ama son derece şeyim böyle bir hani şaşırdın sen beni görünce. Allah Allah dedim, bu ne asortik bir temizlik sorumlusu böyle, ben ne feci yani, feci böyle çok aşırı kokoşum, <laughs> bakımlıyım falan böyle.
Böyle temizlikçi mi olur dedim yani.
Gece senin olduğun odaya geldim, kimse yok odada.
Evet.
Sen kendi başına çalışıyorsun. Ben de girdim. Sen bir şeydeymişsin o sırada, karanlıkmış yani, fazla aydınlıkta çalışmıyorsun. Ben de oda boş zannettim, girdim.
Evet abi.
Ondan sonra seni gördüm. Ah kusura bakmayın şeye gir, ben boş sanmıştım, temizliğe gelmiştim ama.
Anlayamadım abi.
Sağır mı ne? Kusura bakmayın ben boş sandım odayı, temizliğe gelmiştim ama temizleyeyim mi sonra mı geleyim?
Yok ben boşaltırım odayı. Siz buyurun başlayın. Az bir işim var. Ben de çıkacağım şimdi.
Peki o zaman. Şimdi geldim. Sen mutlaka, yaşın kaçtı senin?
30.
30 koca adam, mutlaka izlemişsindir film. Hani filmlerde oluyor böyle, elinde toz beziyle masayı siliyor. Biraz masaya doğru öne doğru eğildim.
Evet abi.
Anladın mı? Sen de arkamda kaldın.
Evet.
Masanda çalışıyorsun. Ben bir başka masayı temizliyorum. Öne doğru eğildim, masanın tozunu alıyorum. Dolayısıyla sağ elimin altında bir bez var. O bezle dairesel hareketler çiziyorum masada.
Evet abi.
Tabii dairesel hareketlerle masayı temizlerken gayri ihtiyari vücudum da dairesel hareketler çiziyor. Yani bu beton gibi tabii, sadece elim böyle dönüp de vücudum beton gibi durmaz. Vücudum da dönüyor.
Net olayım mı abi?
Zaten netsiniz tabii ki, netsiniz.
Yani ne bak yani şu anda hani belki yani yalan gibi gelir. Net olayım abi. Yani o temizlik o elemanı olarak ve yani çok da güzel de olsa ben o iş yaparken o eczanede durmam yani. Çıkarım. Ben işi başındakine yazmıyorum abi ya. Prensip olarak. Hani giderim bir alışveriş yaparken de hani böyle hani biri yardımcı olmaya başlasa. Yani bak yani o gözden bakmam ama.
Ama nereden bulacaksın? Bir dakika, peki beni nereden bulacaksın? Gelmişim orada çalışıyorum falan. Hani yani evime kadar takip mi edeceksin sokakta beni?
Yok iş çıkışında konuşuruz, sohbet ederiz yani.
Anladın mı? İş çıkışı ama senin ona söylemen lazım. Aynı anda mı çıkacağız bakalım? Sen başka bir...
O çıksın ben çıkarım onun peşine, ayarlarım işimi, o sıkıntı etmesin.
Ama senin statün farklı, benim statüm farklı. Ben orada temizlik görevlisiyim.
Ya bir şekilde yazarım yani abi yani o konuda diyaloglarımı yaparım da yani iş yerinde hani.
Ne yazıyorsun anlamadım. Ha, yazarıp mı vereceksin bana? Mektup gibi bir şey mi yazıyorsun?
<laughs> Hayır abi, o anlamda demediğimi biliyorsun.
Ne anlamda? Nasıl yazacaksınız bana?
Yani şu an
Ama ben şimdi işte canlı yayında yazmanızı istiyorum. Hani nasıl yazacaksınız onu merak ettim şimdi.
abi böyle heyecan yaparım abi.
Yazarım mazarım. Yazabileceğini tahmin ediyoruz biz de zaten konuşmadan ama önemli olan yazman. Yazmanı istiyoruz. Şu an yazmanı istiyorum.
Şu an yazmamı istiyorsun.
Evet.
Evet abi, diyaloğa devam edelim abi. Sen temizlik yapıyordun.
Evet. Temizlik yapıyorum. Hani eğer benim de o dairesel hareketlerim seni etkilediyse <laughs> istersen dairesel olmayan hareketler de yapabilir. Ama masa öyle temizleniyor yani. Ya da istersen hani ileri geri hareket de yapabilirim. Masa dikdörtgen olsun. Ucuna doğru bana doğru, ucuna doğru geriye doğru silebilirim de fark etmez. Bir şekilde masayı siliyorum yani.
Tabii sen masayı silerken ben de oradan kalemimi alırım abi. Hani şuradan şu kalemi alayım bir saniye, bir şey yazacaktım diye. Sen temizliği...
Kaleminiz sizin masanızda kaleminiz. Başka masadaki kalemi niye alıyorsunuz? Ha, yanaşmak için.
Yani başka ne amaçla olacak? Yoksa kalemden ne işim olur zaten abi? Hani.
Sizin kaleminiz yok mu?
<laughs> Hani kalemden ne?
<laughs> Başkasının kalemine niye bakıyorsunuz?
Kalem...
Sizin kaleminiz.
<laughs> Buradaki bütün kalemler benim abi. Zaten tek kalem var yani, öyle diyeyim sana.
O zaman.
O tek kalemi bırakırım yani orada. Geri kalan kalemleri yok ederim yani yaklaşmak için.
Ha, anladım. Bir tane kalem kalsın, o da o masada kalsın diyorsunuz ki yani yanaşabilir.
Tabii ben vardiyesini geleceği vakti bilirim zaten yani.
Tamam.
Ona göre müzik bile açarım yani.
Evet. Şimdi kalemi almaya geldiniz siz. Ben diyorum ki buyurun ben rahatsızlık vermeyeyim.
Yok ne rahatsızlığı. Hatta sen temizliği bırak, biraz sohbet edelim. Birbirimizi birazcık tanıyalım.
Ne demek istediğinizi anlamadım. Böyle cart diye girersen kadın şimdi biraz şeyli çıktı. Maşalı.
Abi o kadar dairesel hareket yaptım. Maşa nereden çıktı?
Dairesel hareket diyor, temizlik yapıyor kadın, hemen dairesel hareket. Sen de şeyler gibi hemen böyle hani.
Ama abi sen öyle bir anlattın ki o anlamda hiç değildi yani.
Hayır şöyle bir şey yok pis. Seni şeysin sen.
Neyim ben?
Böyle art niyetli.
Art niyet. Niye ben art niyetli oluyorum abi?
Ama ben elimde bez dairesel hareketlerle masayı siliyorum dedim yani burada. Yani sanki mahsustan sizi dinden imandan çıkarmaya çalışıyormuşum gibi bir numara yapıyorsunuz.
Ama abi ben zaten orada yani şimdi orada da hani ben bekar o bekar zaten hani öyle bir elektriklenme olmasa olmayacağını olsa hani ben daha sonra geleyim. Siz ne zaman müsaitsiniz? Çıkın gibilerinden
Böyle bir şey var ki ben bekar o bekar. Yani temizlik mi yapmayayım anlayamadım ben siz bekarsınız diye odada.
<laughs> temizlik mi yapmayayım değil yani abi hani rahatsız daha sonra da gelebilir yani bu bir yani onu
Zaten o da sordu size kadıncağız dedi ki pardon ben boş sanmıştım odayı, temizleyeyim mi sonra mı geleyim dedi. Sen hemen yazıldın kıza, gel gel biz atladın hemen gel dedi. Sen izin verdin gel diye. Kadın normal mantıkla sordu.
ne yapayım?
Temizliğini yapıyor şimdi neyse kalem almaya geldim. Buyurun ben vereyim dedi, verdi kalemini sana. Hı.
Evet.
Kalima teşekkür ederim.
Hı. Ha böyle ha geç de ben hani böyle direkt yardırıp cümleye girme yani.
Ben yeterim.
Bari hani ne güzelmiş, bırak temizliği gel konuşalım falan. Tecavüzcü Coşkun gibi kadın üstte <laughs> yani kadını korkuttun. Böyle olmaz.
Yok hani rahatsız mı ettim derse yok, rahatsızlık bir durum yok. Temizlik de bir durum yok. Hani istersen gel sohbet edelim.
Öyle denmez. İşte öyle olmaz. Bu kadını rahatsız edici bir şeydir. Hemen gel sohbet edelim. Senin niyetinin sohbet olmadığı belli. Ya da sohbet edeceksek bile hangi bölümle ilgili sohbet edeceğimiz belli. Senin sohbeti teklif edişinden belli. Gel bırak ya temizliğimizi.
Ama yani gerçekte ben o içeri girdiğimde abi ben dışarı çıkarım. Temizlik bitene kadar girmem yani içeriye.
Ne oldu birden imana geldiniz?
Gerçeği bu yani. Ama <laughs> yani ben deminden de dedim abi sana aynısını.
<laughs>
Ben temiz yani orada temizlik ama ben yazmam onu yani. Yapamam yani. Hani bu kalem bu tevazuydu yani.
Hayır canım, bir şey yapın demedik. Ama siz biraz önce dediniz ki orada yapamam. Hani kovulma korkusuyla herhalde. Kadın çıkar çıkmaz saldıracaksınız kadına belli.
Yok
Kadın çıkar çıkmaz yazılırım dediniz.
kovulma korkusuyla değil. İşi başındakine yazmak ben ne bileyim abi tuhaf geliyor yani bana hani. Hani bir garsona yazmak veya işte hani.
Hayır şimdi Allah Allah, bak beni dinleyenler de şu an zannedecekler ki sanki iş başındaki kadına zorla yazılmasını istiyormuşum gibi. Yani ay üstüme iyilik sağlık, Allah'ın belası seni.
Evet abi öyle bir durum var ama senin dediğinde.
Ben temizliğimi yapıyorum orada. Elimde bezim var, dairesel hareketlerle masayı siliyorum.
Ya lütfen abi ya lütfen ya. Dairesel hareketlerle benim yanımda öyle hareket yapılır mı? 30 yaşında adamım, bekarım.
Ha sizi rahatsız eden benim hareketlerimin dairesel formu. <laughs> Hadi hoşçakalın.